Uçsuz bucaksız bir ormanda Bilge Karga adında akıllı bir karga yaşardı. Ormandaki hayvanlar ne zaman bir sorun yaşasa ona danışır, o da bilgeliğiyle yol gösterirdi. Bir gün genç bir tavşan ağlayarak Bilge Karga'nın yanına geldi. Tavşan gözyaşları içinde, "Bilge Karga, dün buraya gömdüğüm havuçları bulamıyorum. Hepsini kaybettim," diye şikayet etti. Bilge Karga kanatlarını gererek sordu. "Peki, havuçlarını nereye gömdüğünü hatırlıyor musun?" Tavşan hıçkırarak başını iki yana salladı. "Hayır, acelem vardı. Dikkat etmeden bir yere gömdüm." Bilge Karga tatlı bir gülümsemeyle tavşana baktı ve dedi ki, "Bak sevgili tavşan, bilgelik her şeyi bilmek değil, dikkatli ve özenli olmaktır. Eğer havuçlarını gömerken bir taş ya da ağaç belirleyici olarak seçseydin, şimdi onları kolayca bulabilirdin." Tavşan düşünceli bir şekilde başını salladı. Tavşan Bilge Karga'nın sözlerinden ders aldı. O günden sonra bir şeyleri saklarken her zaman dikkatli oldu ve yerini unutmamak için işaretler koydu. Ormandaki diğer hayvanlar da bu öğüdü duydu ve onlar da daha dikkatli davranmaya başladılar. Artık ormanda kimse eşyalarını kaybetmiyordu. Hayvanlar, Bilge Karga'nın sözlerini dilden dile aktarıyordu. Bilgelik sadece bilmek değil, dikkatli olmaktır. Ve böylece Bilge Karga'nın öğrettiği bu küçük ama önemli ders ormanda nesiller boyu hatırlanıp uygulandı.